Ben de oraya gelmek istiyorum. Dur ben şöyle.
Eren abi gel. Aman abi.
Sigara molası mı?
Yo, Hatice kadar. Yok, bilmiyorum zaten.
Hoca sigarasını bitirsin. Oğlum böyle çekip de atmayın lan şeyi.
Sigaranı atabilirim hocam.
Arazide.
Hoca sigara içiyor öğrenciler.
Bu gidecek valla.
Gez.
Ben atacağım.
Orman yanarsa gene biz söndüreceğiz. Ya sonra.
<laughs> Gene söndürecek Orhan bizi.
Artım burgusu gümüş
Ne güzel de içiyor.
Şimdi az önce arkadaşınız hatırlattı, iyi oldu. Doğal dal budanmasından bahsetmiştik ya. Bak alt dallar düşmüş değil mi?
Evet.
Altta dal var mı?
Hayır.
Yok. Kapalılıktan bahsettik zaten. Dolayısıyla bunlar da zaten zaman içerisinde düşecekler.
Evet.
Düşmezse boylanmaz zaten.
Hocam durum üç bin lira.
Dolayısıyla kendini, yani orman işletme gelip bunları kesmemiş. Kendiliğinden doğal dal budanmasına uğramış ve alt dallarını düşürmüş.
Normalde kesmesi mi gerek? Ha.
İğne yapraklarda mı oluyor bu sadece?
Dal budanım.
Evet, doğal dal budanması iğne yapraklarda. Şimdi buradaki türümüz bizim kızılçam. Hani karaçamda daha fazla olur doğal dal budanması, daha fazla boy yapar. Sarıçam daha fazla boy yapar. Araziye gidince bir iki tane sarıçam da görebiliriz. Özellikle Topa'ya gidince ikinci dönem göreceğiz.
Dayan dayan uyuşursa vallahi.
Kozalakları görüyorsunuz değil mi? Yukarılara bakın.
Evet.
Evet hocam.
Şimdi tohumlar bu kozalakların içerisinde. Bu kozalaklar iki yılda yaklaşık olgunlaşıyor. İlk başta kızılçamın isminde şu gövdedeki renk bu renk işte. Yani kızıl ismi buradan geliyor. Biraz daha kabuğu soyduğumuzda kızıl kırmızıya yakın bir rengi var.
İçi kızıl.
Karşıdan bakınca güneş vurduğunda daha rahat görüyoruz. E, kozalaklar da ilk olgunlaşıncaya kadar ilk önce yeşil, sonra kızıl olur. Sonra da bunlar olgunlaşmış düşmek üzere artık zaten. Sonra da böyle artık kahverengi siyaha yaklaşır. Tohumların hepsi düşmüş. Sonra o tohumlar düşer. Rüzgarla başka bir yerlere gider. Çoğalabilirse çoğalır. Tamam mı arkadaşlar?
Ormanı yakmayalım.
Evet. Neydi ekipmanımız?
Artım burgusu.
Artım burgusu.
Artım burgusu. Üç parçası vardı. Ağacın yaşını ölçmeye yarıyordu. Doğru mu?
İskelet vardı.
Şu iskeletimiz mavi olan. Bu ucundan belli zaten burgumuz. Bu da kaşığımız.
Kaşık var hocam.
Kaşığımız bir dursun.
Abi ağaç kokuyor abi. Bak bir kokla şu uç tarafını.
Sabitliyoruz bakın. Şu arkadaki emniyeti arkada kalacak.
Ne kadar şey kokuyor ya.
Ön tarafa bunu takıyorum. Sabitliyorum. Tamam, çıkmaz artık.
Ben de.
Şimdi normalde aslında bunun en dibinden ölçmemiz lazım.
Bunu bana emanet ol.
Ama en dibine attığımız zaman dönmeyecek. Dönmediği için çapı da zaten bir otuzdan ölçtüğümüzden dolayı yine bir otuzdan ölçeceğim. Tamam mı? Yalnız bu bir otuzda çıkacak yaş ağacın şuradan bir artım kalemi çıkacak. Yani bir odun parçası çıkacak biraz sonra. Buradan sonraki yaşı ağacın. Tamam mı?
Şurası yok.
Dolayısıyla bu boya kaç yılda geldi tahmin edip eklememiz lazım. Türe göre de bu değişir. Bu kızılçam olduğu için tahmini buraya dört beş yılda falan gelir. dört beş yaşında bir kızılçam bu boyda olur. beş yıl ekleyeceğim ben. Ama mesela bu göknar türü olsaydı çok geç büyür göknar. on yıl on iki yıl eklemem gerekecek. Tamam. Tekrar söylüyorum, bir otuzdan ölçüyorum ama bir otuzdan sonraki yaş çıkacak. beş ekleyeceğiz. <coughs> Şimdi bu ağacın en azından yarısını birazcık geçinceye kadar bu burgunun içerisine girmesi lazım. Bir. Çok reçineli bir ağaçsa bazı ağaçlar dışarıdan sürekli reçine damlatır. Onları atmayın, kırarsınız. Gidip de göz göre göre bakın budak derler şuraya. Dalın çıktığı yere göz göre göre buraya atmayın, atamazsınız zaten. Kırılır. Tamam. Gidip de şuradan atmaya kalkma. Alamazsın, özüne gidemezsin. Tam ortasından. Tamam mı? Tam ortasından, şurası da oldukça ideal. Ve çok reçineli değilse, orada dal budak bir şey yoksa en ideali de budur. Tamam mı? Evet, bir otuzdan giriyorum. İlk başta girerken birazcık güç sabretmek gerekiyor.
Yolunu bulduktan sonra git.
Zaten sabitlendi artık. Giriyoruz. Saat yönünde çeviriyorum. Saat yönü mü oluyor? Evet.
Bilmiyorum.
Geniş yapraklı ağaçlara genelde artım burgusu çok atılmaz. Yani ama hani atılsa da yıllık halkalar çok belli olmuyor. Laboratuvarda falan ölçmek gerekiyor. Bununki çok net belli olur. Girmiş midir yarısı?
Abi hocam ihtimalle.
Çoktan.
Deneyelim hocam. Kaşığı yanına koyalım deneyelim.
Girmemiştir hocam. Çoktan girmiştir hocam.
Dur.
Aman hocam pardon. Girmiştir hocam ya.
Girmiş.
İşte biraz daha uzun.
Şuraya kadar bir yer.
Arkadan çıkmasın da.
Şöyle çekmek de sıkıntı.
Çıkarsa geri çıkmaz çünkü.
Yeterli hocam.
Ver. Şimdi bu burada takılı haldeyken kaşığı içerisine gönderiyoruz. Bak şurada zorlandı. Kırılmadan çıkarsa, ağacın odunu iyiyse şu kadarlık bir kalem çıkacak. Biz onu artım kalemi diyoruz. Tamam mı? Bir odun parçası çıkacak. Artım kalemi çıkacak. İçerisine gönderdik.
Tam gitmedi hocam.
Rahat çıksın diye o kadar gider. Rahat çıksın diye bir iki sağ sol yapacağım. Bu içindeyken.
Aha vallahi hocam.
Evet. Artım kalemi bu.
Aa.
Özünü görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Hep bu anı merak
Kaldıracağım.
Hocam o neydi öyle?
etmiştim hocam ya.
Hı.
Direkt.
Bakın arkadaşlar tam şurası. Bak tam
Yaşlar
Ortası.
ortasından atmasaydım burayı göremezdim. Tam şurası özü, yani tam ortası. Kabuktan tam ortasına kadar sayacağız. Ve ağacın buradan sonraki yaşı çıkacak.
Yaşlı.
Her bir halka bir yaş. Yalnız şu mesela bakın şurada görmüş olduğunuz bir halkada sanki bir ince bir kalın çizgi var gibidir.
Sadece ince ya da sadece kalını sayacağız.
Yani bir, bunu bir olarak sayacağız. Birini ilkbaharda, birini sonbaharda atar bu çizgileri. Ama tek yaştır. Bakın şuradan itibaren dönüyor. Görüyorsunuz değil mi?
Yön değişti.
Yani mesela buraya geçtikten sonra şurayı saymayacağım. Neden? Bu halka zaten şu halka değil mi? Aynısı.
Evet, devam.
Değil mi? İkinci defa saymış olursun. O yüzden özüne kadar sayıyoruz. Yine yapraklardan, kurumuşlardan bir tane alalım. Bazıları rahat sayılmaz. Bildiğin zımpara var ya, zımpara getiririz. Zımparayı sayarız. Kaçtır tahmini? Saymadan.
on beş.
yirmi iki, yirmi beş, otuz, yirmi beş, otuz.
yirmi.
Hocam
on yedi falan
on beş.
yirmi beş otuz.
hocam ya. on altı on yedi.
on beş.
on beş milyon.
Ben on on sekiz diyorum.
on yedi. on beşten fazla.
Ya da yirmi küsürdür.
Yo, yirmi küsür bence de.
yirmi iki, yirmi dört.
yirmi dört.
yirmi dokuz saydım.
Oo.
Bak yirmi beş otuz dedim ya.
beş de ekliyorum.
beş de burası.
otuz dört yaşında bir ağaç
otuz beş düz.
Şu ağaç mı?
ortalama.
Hocam sizle mi yaşlı şimdi bu ağaç?
Ben otuz dört yaşında mıyım lan?
yirmi beş ya adam niye otuz beş diyor?
on sekiz. Yok on sekiz yani.
Şimdi bir şey daha anlatacağım. Çok sizin konunuz değil ama mesela burada yıllık halkalar ne kadar daraldıysa ağaç o kadar sıkıntılı yıllar geçirmiştir. Ya hasta olmuştur, stres yaşamıştır, ya yangın olmuştur, ya böcek zararı olmuştur. Yıllık halkalar ne kadar geniş olursa rahatlamıştır yani, öyle düşünün. Yıllık halka ne kadar genişse o kadar iyi bir yıl geçirmiştir. Mesela çok daraldığı yerlerde, şurada birazcık daralmış. Çok daraldığı yerlerde muhtemelen ya kış çok soğuk geçmiş olabilir, ya hastalanmış olabilir. Buradan da böyle yorumlar yapılabiliyor arkadaşlar. Tamam mı? Bu çıkan odun parçasının adı da artım kalemi. Artım burgusuyla beraber çıkarttığımız odun parçasının adı artım kalemi arkadaşlar.
Kalemi. Artım kalemi.
Tabii ben anlatmak için bunu burada tuttum ama bunu bu kadar burada tutmayın. Hemen çıkar çıkarmaz saymadan geri çekmek lazım.
Reçineden dolayı mı hocam?
Tamam mı?
Evet, geri hatta üstüne
Onu geri sokmak lazım.
Geri
çamurla kapatıyoruz.
Ha.
bakabilir herkes. Bir tane daha alalım, ondan sonra araziyi bitirelim.
Koklasana.
Ters yönde de çevirip çıkartıyoruz.
Çıkarıyoruz. Çekmiyoruz yani.
Yapacak bir şey.
Biraz koklasam.
Efendim. İyi günler. Evet.
Şeker gibi değil mi?
Buraya çamur mu kapatacağız? Çamur mu kapatacağız biz oraya?
Hı. Hı.
Onu geri takacağız.
Hı. Onu geri takacaksın da ucuna bir
Takmayaydık ya.
Evet var.
şey sürüyorlar.
Tabii onu geri Çamur.
Tabii onu.
O çok güzel ya o kalsaydı.
Yok, ikinci sınıflar arazi sorusunu cevaplaması da olur. Gelmene gerek yok. Tamam. Yok, hayır. Tamam. Tamam. Klasik klasik. Her zamanki gibi. Evet, bir ağaç daha alalım, ondan sonra bitirelim o uygulamayı.
Hocam bir de şöyle kalın olanlardan alalım. Bak mesela karşıda bir tane büyük var.
Kaşık sende değil mi? Al şu kalın olanları da alalım. Mantığı öğrendiniz zaten.